Tamam, atom parçalamadık ama sizler de pikniklerinizde kullanabileceğiniz çok güzel bir şey getirdik. Bunu Barkın markası üretiyor. Bakın ayrıntılarını gördükçe gerçekten çok sevineceksiniz. Öncelikle arkasında minik bir sehpası çıkıyor. Çok kibar. Bunu isterseniz örtünüzü serdiniz, bağdaş kurarak kullanabileceğiniz bir sehpa veya çadırın içerisinde kullanabileceğiniz bir sehpa. Ama farklı bir görevi daha var. Bunun aslında yükseltmesi. Gerçekten çok küçük. Yani arabalarınızın arkasına rahatlıkla sığabiliyor. Yani Polo marka arabaya bile sığabiliyor. Peki ne işe yarıyor? Hemen yandan başlayalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi hem kesme tahtası içerisinden çıkıyor. Ben bunları örnek olsun diye koydum. Bu şekilde kesme tahtası olan bir çekmece. Çekmecemiz de oldukça sağlam zaten. Şu şekilde azıcık koyup buradan bastırsam bile hiçbir şekilde esneme yapmıyor. Peki bunu ters koyduğumda ne oluyor? Alın size bir tezgah daha. Bu tezgahta işlerimi yapabilirim. Peki bununla kaldı mı? Tabii ki kalmadı. Şurada bir haznesi var. Kamp ocaklarını bunun üzerine çıkararak kullanabilirsiniz. Burada yemeğinizi hazırlarken burada da pişirme yapabilirsiniz. Buraya örnek olarak biz koyduk masa örtüsü ve yedek kartuşunuzu koyabilirsiniz veya kağıt havlu koyabilirsiniz. Altta da güzel bir çekmecesi var. Buraya da çayınızı, şekerinizi, tabağınızı, her şeyinizi gördüğünüz gibi çöp poşeti koymuşuz. Bunları koyabilirsiniz efendim. Şimdi biz niye bunu getirdik? Çünkü gerçekten çok hoşumuza gitti. Hatta geldiği gibi bir tanesini de ben aldım. Ürün çok güzel olduğu için, çok mantıklı bir ürün olduğu için biz bunu satmaya karar verdik. Kastamonu'da Barkın markası üretiyor bunu. Kayın kontra malzemeden üretiyor. Bu da ne demek oluyor aslında? Suya bayağı bir dayanıklı anlamına geliyor. Beğendik. Sizlere de tavsiye ediyorum dostlar. Kargo dahil dört bin dört yüz liraya sizlere bu ürünü göndereceğiz. Size nasıl geliyor dostlar? Size bu şekilde içerisinde kesme tahtası olacak şekilde ve ayakları toplanmış şekilde, onu da gösterelim. Şu gördüğünüz gibi yani resmen tasarım harikası diyebiliriz buna. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sizlere ücretsiz kargo ile geliyor efendim kapınıza kadar. Haftalık birkaç tane ancak üretilebiliyor bunlar. Ondan dolayı eğer almak istiyorsanız stoklar sıkıntıya düşmeden hemen hızlıca satın alabilirsiniz. Peki nerede bulacaksınız? Hemen profilimize giriyorsunuz. Oradaki linke tıkladığınız zaman zaten bizim videolarda tanıttığımız ürünleri bulmuş oluyorsunuz. O ürünler arasında bunu bulup hızlıca satın alıyorsunuz. Görüşmek üzere. İyi kamplar diliyorum. Kampta yeri olmayanlar için, eşyalarım dağınık durmasın diyenler için mükemmel bir icat olmuş.